Let's go my dear girl.
Koruma da ablam benim.
Ya işte öyle sırtını dayamayacaksın ablanın önüne.
Olsun. Bak, bak klasikte nasıl oynuyor Allah gibi. Onurcan gelene
Reis yetmiş sekizde öbür yetmiş var yok.
Ya lol amına koyayım klasikler. Cebe geçsene, cebe geç. Cebe geç.
Son oyuncu. Perdesi indi.
Bir düşman kaldı.
Bildiğin Ucuna gitti ya.
Bekliyor, bekliyor.
elli ona. E işte orada.
Bak kayıt alacağım, kayıt aldım.
Tamam iki kişisiniz, hallettiniz ya, on saniye var.
Mid gelecek.
Helal.
Sage bombayı... Aa!
Bir düşman kaldı.
Şöyle demli bir çayı hak ettik ha.
Üçünün arasında kaldım. Bir tane daha var. Bir tane daha var.
Kuruyorum ha.
Kur kur kur. İstersen yukarıda kal, istersen farklı bir şey yap, sen bilirsin. Allah mutfak yok gibi. Mutfak var.
Jet Mutfak.
Bir düşman kaldı.
Harikasın, arkamızda. Geri gel.
Kafa vurdum, kafa vurdum.
Silah almayı.
Evet.
Harikasın be.
Za.
Klasikte iki vurdu. Karıya bak amına koyayım.
Aynı sana.
Attığı Buradan atıp
Ama mola açma. Adamlar.
Herkes boş.
Önden önüne girdi.
Spike yerleştirildi.
Neon arkada. Arkada seksen.
Neon arkadaymış. Oh my god, F H on altı.
Gamze.
Viper vardı.
bir... Sen, sen bir g***liğini hak ettin, gel beni bir